Bir başka merakla izlenen köşemizde sıra. Kısaca anlat köşemizde her hafta ekranın renkli yüzlerini karşınıza getirmeye ve onların bilinmeyenlerine yolculuk yapmaya devam ediyoruz. Bu haftada Merve Polat'a kısaca anlat dedik. Bakalım yetenekli isim kendisiyle ilgili neler anlattı.
Bedenim kalk gidelim diyor. Belim nane yeme otur diyor. Telefon diye bir şey var biliyorsun değil mi Nalan? Böyle arıyorsun, istediğini söylüyorsun, cevabını alıyorsun.
Ankara'nın Dikmen'inde Zeliş, Martıların Efendisi'nde Merve ve Camdaki Kız Nalan'ın en yakın arkadaşı Billur.
Ay çok fena diyor bir de. Ay Nalan çok mutluyum.
Kısacık kariyer yolculuğuna onlarca karakter sığdıran başarılı bir karakter oyuncusu.
Her şeye rağmen bunu başardık. Feride teyzeye rağmen.
Baş karakterlerin her zaman en kadim arkadaşı olarak ve kısa ama renkli oyunculuk skalasıyla kısa sürede dikkatleri üzerine çeken yetenekli oyuncu Merve Polat, bu hafta Kısaca Anlat bölümümüzün konuğu oluyor.
Oyuncu olmak istedim çünkü tekrar tekrar izlemek isteyeceğim yapım, en beğendiğim oyuncu, en sevdiğim Türk yapımı, gelecekle ilgili planım.
Gördüm telefon çalınca nasıl olduğunu. Alo, Sedat. <laughs>
İki sezondur izleyiciyi ekran başına kilitleyen Masum Nalan'ın dış dünyaya açılan gözü Billur'a başarıyla hayat veriyor genç oyuncu.
Bir geldi. Allah'ım ne olur Nalan olsun, ne olur Nalan olsun.
Oyunculuğuyla dikkat çeken Merve Polat, kendisine dair bilinmeyenleri Alem Plus izleyenleri için samimiyetle cevapladı. Güzel isim oyuncu olma isteğinin altında yatan sebebi şöyle anlattı.
Merhaba, ben Merve Polat, oyuncuyum. Oyuncu olmak istedim çünkü oyun oynamayı çok seviyorum çocukluğumdan beri ve oyunun sonrasındaki şifalandırıcı, iyileştirici, aynı zamanda da deneyimi sağlayan tarafını gördüğümde oyuncu olmak istediğime karar verdim. Çünkü daha iyi deneyimleyebileceğim, daha fazla şey öğrenebileceğim başka bir meslek yok galiba.
Zirek dün gece bu evde mi kaldı?
Zirek mi? O isimde birini tanımıyorum.
Bana numara yapma. Bana bak kadın doğruyu söyle.
Yetenekli oyuncuya tekrar tekrar izlemek isteyeceği yapım sorulduğunda bakın cevabını ve cevabının sebebini nasıl açıklıyor.
Tekrar tekrar izlemek isteyeceğim yapım Normal People. Çünkü aşkın insan üzerindeki etkilerini ve yaşla beraber değişen psikolojiyi anlatan çok temiz, çok iyi oynanmış ve çok saf, güçlü bir yerden anlatılan bir iş. O yüzden tekrar tekrar izlemek isterim.
En beğendiği oyuncu sorulduğunda klasik bir cevap verdiğini düşünüyor ama bakın sebebini nasıl açıklıyor.
En beğendiğim oyuncu biraz klasik ama Brad Pitt. Çocukluğumdan beri çok severim. Yaptığı her işi zevkle izlerim ve hepsini hayranlıkla takip ederim. Çünkü bence bu yaşta bu kadar iyi işler yapmış, her şeyi olup hala bu kadar fazla rol için çalışan çok az insan var. O yüzden çok takdir ediyorum kendisini.
En sevdiği Türk yapımı dizi hangisiymiş? Buyurun cevabı.
En sevdiğim Türk yapımı Kuzey Güney. Çünkü bence iki kardeşin aynı ateşte yandığı bir işi izlemek gerçekten çok keyifliydi. Çok iyi oyunculuklar, çok iyi senaryo izledik ve bir daha olsa bir daha izlerim.
Bakın güzel ismin gelecek planlarında neler varmış.
Gelecekle ilgili planım oyun oynamak, sahnede olmak ya da oyun oynayabileceğim herhangi bir yerde olmak. Süreç ne gösterecek bilmiyorum. Bakalım.
Bak şöyle düşün. Yüzme bilmemek gibi bir şey.
Oyuncu olmasaymış tercihini hangi meslekten yana kullanırmış güzel oyuncu? Bakın cevabı ne oluyor?
Oyuncu olmasaydım muhtemelen öğretmen olurdum. Çünkü öğrenmek ve başkasıyla bilgiyi paylaşmak bana çok keyif veren bir şey. Özellikle de çocukları çok seviyorum. Çocuklara böyle bir şeyi anlattığımda onların gözündeki ışıkla beraber ben de parlıyorum. Muhtemelen öğretmen olurdum.
En son aklında kalan film sahnesi sorulduğunda yetenekli isim hala etkisinden çıkamadığı o sahneyi bakın nasıl anlatıyor.
En son aklımda kalan film sahnesi Midsommar'ın bir ayin sahnesi. Başrol kadının acısını hafifletmek için diğer kadınlarla birlikte beraber ritüel yaptıkları sahne. Bu sahneden çok etkilenmiştim. Hala tüylerim <laughs> diken diken oluyor. Çünkü gerçekte de acının paylaşıldıkça aslında azaldığını düşünüyorum. O sebeple etkilemiş olabilir.
I don't know why you invited us.
That's why you look so guilty right now, because you know.
Her sene mutlaka gitmek istediği yer neresiymiş güzel oyuncunun?
Her sene mutlaka gitmek istediğim tek yer Datça. Çünkü benim orada ruhumun bir parçası olduğunu düşünüyorum. Gidebildiğim her sene de bir Datça kıyılarına gidip orada bir suya girip kendi ruhumla birleşmeyi seçiyorum.
Bakın Merve Polat'ı en çok ne kızdırırmış?
Şiddetin her türlüsüne kızarım çünkü çok büyük bir iletişimsizlik olduğunu düşünüyorum ve hiçbir şekilde de kullanılmaması gerektiğini düşünüyorum. Ne psikolojik ne fizyolojik. O sebeple de şiddetle ilgili duyduğum her şeye çok kızıyorum.